Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün kuş yuvası pastası yapacağız. Yumurtalarımın sarılarını ve beyazlarını ayırarak işlemime başlıyorum. Yumurta beyazlarının içine bir tutam tuz ilave ediyorum ve bir su bardağı toz şekeri yavaş yavaş ilave ederek katı kar haline gelene kadar karıştırıyoruz. Yumurta sarılarını ilave ederek karıştırmaya devam ediyoruz. Bir su bardağı pasta unumuzu ilave ederek karıştırmaya devam ediyoruz. Bir yemek kaşığı kadar da kakao ilave ediyorum. Son olarak bir paket kabartma tozumuzu ilave ederek kek harcının yapımını tamamlıyoruz. Yağladığımız ve unladığımız kek kalıbına kek harcımızı boşaltıyoruz ve önceden ısıttığımız yüz seksen derecede alt üst fansız ayardaki fırınımızda yirmi beş otuz dakika kadar kekimizi pişireceğiz.
Kekimiz pişerken pasta kremamızı hazırlıyoruz. Bir paket pasta kremasının içerisine bir buçuk su bardağı soğuk sütü ilave ediyorum ve katı hale gelene kadar karıştırıyoruz. Kekimiz pişti. Kalıbı sallayarak kekin kalıptan ayrılmasını sağlıyorum ve soğumasını bekliyoruz. Kekimiz soğuduktan sonra kalıptan çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi sünger gibi oldu. Kekimizin üzerine önceden hazırladığımız pasta kremamızı sıkarak kuş yuvasındaki o çalı görüntüsünü vermeye çalışıyoruz. Kekin ortasını kalan krema ile dolduruyorum. Kakaolu pişmaniye ile kuş yuvamızın üzerindeki tüylü görüntüyü sağlıyoruz.
Çeşitli pasta süsleriyle yuvamızın üzerindeki çer çöp görüntüyü tamamlıyoruz. Ben burada şeker görünümlü böyle gri toz parçacıkları kullanıyorum. Biraz da kakaolu pasta süsü kullanarak yine küçük dal parçaları, çer çöp varmış gibi bir görüntü elde ediyoruz. Son olarak maket kuşumu yuvamın üzerine yerleştiriyorum. Kuş yuvası pastamızın yapımını tamamladık. Son hali bu şekilde. Şimdi dinlendirmek üzere kabımıza alıyoruz ve buzdolabına kaldırıyoruz. Afiyet olsun.